Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bir tane elime arızalı bir monitör geçti. Monitör hiç çalışmıyor arkadaşlar. Power düğmesine basıyorum ama maalesef hiçbir tepki yok. Gelin bunu sizlerle beraber yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar besleme kartını söktüm. Şimdi normalde kondansatörler sağlam görünüyor. Ama şuradaki, bilmiyorum, biraz daha yakınlaştırayım kamerayla. Arkadaşlar şuradaki tetikleyici kondansatör sistemi devreye sokmuyor. Sokmadığı için de bizim monitörümüz çalışmıyor arkadaşlar. Gelin bunu sizlerle beraber değiştirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ekranı takmayacağım. Bunu sonra takabilirim. Ee, videomun başında size gösterdiğim gibi buradaki power ışığı yanmıyordu. Şimdi biz ne yaptık? Arızalı olan kondansatörü değiştirdik. Şayet şuradaki yeşil lamba yanarsa cihazımız yapılmıştır arkadaşlar. Gelin elektriğe takıyorum. Ee, kısa olarak e, çalıştıracağım çünkü şu bölümde yirmi beş bin volt elektrik var. Cihaz geri dönüş yaparak kendisini yakabilir. Işık yandığı zaman hemen kapatacağım. Şimdi deniyorum ve arkadaşlar yeşil ışığımız yandı. Bu işlem tamamdır. Şimdi tekrar power kablosunu çıkartıyorum ve şimdi montaja başlıyorum.
Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.